Tanrı Korkusu. Yazan John Bevere. Üçüncü Bölüm. Kutsal korku nedir? Kutsal korkuyu tek bir cümlede, paragrafta veya bölümde tanımlamak imkansızdır. Bu, Tanrı'nın sevgisinin tüm boyutunu aynı alanda açıklamaya çalışmaktan farklı değildir. Bölümler geçecek ve o zaman bile anlayışımızda yetkin olmaktan uzak olacağız. Aslında sonsuzluk boyunca hem kutsal sevginin hem de kutsal korkunun derinliklerini keşfetmeye devam edeceğimize inanıyorum. Bununla birlikte kutsal korkunun tanımının genel bir taslağını sunmama izin verin. Size bir boyama kitabı ve boyama kalemi verildiği çocukluk çağınızı hatırlayın. Kitabı açtınız. Bir sayfa seçtiniz ve boyamayı bekleyen bir çizim buldunuz. Benzer şekilde bu bölüm bize sınırları verecek, ancak kitabın geri kalanında sınırların içini boyamaya çalışacağız. Sadece bu bölümü okusaydınız, kutsal korku hakkında geniş bir fikir edinirdiniz. Ancak dönüşümsel gerçeklerini kaçırırdınız. Önceki bölümde Rab korkusunun bizi Tanrı'nın huzurundan uzaklaştırmadığını ama bunun tam tersini yaptığını belirttik. İyi ve harika bir korku bizi ona yaklaştırır ve devam etmeden önce bu sağlam temeli atmak büyük önem taşır. Bazıları Rab korkusunun sadece Tanrı'ya saygıyla tapınmak anlamına geldiğini söyler. Bu sözleri kürsülerde, sohbetlerde ve birlikte yemek yediğim tanınmış hizmetkarlardan duydum. Bu tanım bir başlangıç olsa da, resmin bütününden uzaktır. Bu, yalnızca Tanrı'nın sevgisini sadece sabırlı ve şefkatli olarak tanımlamaya benzer. birinci Korintliler on üç dört. Ama tanımı bu kadarla bırakırsak yetersiz kalır ve hedefi tamamen ıskalarız. Liza ve ben kırklı yaşlarımızın başındayken, saygın bir liderin damadı kurduğu şirkete yatırım yapma fırsatından bahsetmek için evimizi ziyaret etti. Birkaç saatliğine buluştuk ve bize gösterdiği şefkati ve sabrı çok net hatırlıyorum. Davranışlarını gözlemleseydiniz, siz de onun sevgi dolu bir adam olduğunu onaylardınız.
Ancak birkaç gün dua ettikten sonra Liza ve ben bu yatırımı yapmaya yönlendirilmedik. Şimdi yıllar sonra buraya yatırım yapmadığımız için mutluyum. Çünkü büyük bir saadet zinciri oluşturma suçundan mahkum olup uzun yıllar cezaevinde kaldı. Adam sabırlı ve nazik miydi? Kesinlikle. Peki sevgide mi yürüyordu? Kesinlikle hayır. Neden? Çünkü kutsal yazılar bize Tanrı'yı sevmek, onun buyruklarını yerine getirmek demektir der. birinci Yuhanna beş üç. Çalmak bencilcedir ve Tanrı'nın sevgi buyruğunu çiğner. Efesliler dört yirmi sekiz. Bir çocuk tacizcisi sabırlı ve hatta nazik olabilir. Aynı zamanda genç bir insanın hayatını mahvedebilir. O çocuğu seviyor mu? Tabii ki hayır. Aynı şekilde kutsal korkuyu sadece saygılı tapınmayla sınırlamak, işin özünü kaçırmamıza ve yanıltılmamıza neden olabilir. Öyleyse taslağı hazırlayalım ve sonra öğretilerle, kutsal yazılardan örneklerle ve önümüzdeki bölümlerdeki hikayelerle renkleri ekleyeceğiz. Başlamadan önce kutsal korkuyu tanımlarken korkutucu olabilecek kelimeler duyacağınız konusunda sizi uyarmak istiyorum. Ancak sizi temin ederim ki bunun tersi doğrudur. Mesajın bütününe odaklanın ve kutsal korkunun bizi derinden önemseyen ve özleyen yaratıcımızdan bir sevgi ve koruma armağanı olduğunu keşfedeceksiniz. Başlamak için elimizde birçok yeni antlaşma ayeti var. Ancak genel resmi ortaya koyduğuna inanıyorum. Böylece sarsılmaz bir egemenliğe kavuştuğumuz için minnettar olalım. Öyle ki Tanrı'yı hoşnut edecek biçimde saygı ve korkuyla tapınalım. Çünkü Tanrımız yakıp yok eden bir ateştir. İbraniler on iki, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Yakından bakarsanız belirtilen iki terim olduğunu göreceksiniz. Saygı ve tanrısal korku. Bu hemen gösterir ki tanrısal korku sadece saygıyla sınırlandırılamaz. Aksi takdirde yazar sadece ikinci terimle kendini tekrar ediyor olurdu. Bunlar sadece Türkçe'de değil, aynı zamanda Grekçe'de de iki farklı kelimedir. Aidos ve eulabeia. Saygı ilk Grekçe kelimenin mükemmel bir çevirisidir. Tam sözcük çalışması sözlüğü.
Buradaki saygıyı derin ve hayranlık uyandıran hürmet olarak tanımlar. Bu tanımı seviyorum. Bunu düşünmek için üzerinde durmak anlayışımızı başka bir seviyeye taşır. İkinci terim olan korkuysa huşu anlamını taşır. Huşunun tanımı için Noah Webster sözlüğünün orijinali bin sekiz yüz yirmi sekiz baskısına baktım. İşte bulduğum şey. Yüreği ürperme ve korkuyla dolu olarak Tanrı'ya boyun eğmek. Korku, hürmet ve dehşetle etkilenmek. Korku ve dehşet sözcükleri karşısında telaşlanmayın. Grekçe sözlükte de bu kelimeler kullanılmasına rağmen kutsal korkunun itici değil, çekici etkiye sahip olduğunu unutmayın. Öyleyse sormalıyız. Bu sözlerin olumlu ve sağlıklı bir yönü var mı? Kutsal yazıların bu yönü gösterdiğine inanıyorum. Ve daha sonra renge eklediğimizde bunu göreceğiz. Tanımlarımızı listeleyerek başlayalım. Tanrı'dan korkmak, ona saygı duymak ve onun karşısında huşu içinde olmaktır. Tanrı'dan korkmak, onu kutsal saymaktır. Kutsal saymak, büyük hürmet duymak olarak tanımlanır. Tanrı'dan korkmak, ona herkesten ve her şeyden çok saygı duymak, hürmet etmek, onur vermek, hayranlık duymaktır. Tanrı'dan korktuğumuzda onun yüreğini paylaşırız. Onun sevdiği şeyi sever ve onun nefret ettiği şeyden nefret ederiz. Dikkat edin, onun nefret ettiği şeyden hoşlanmamak değil, nefret ettiği şeyden nefret etmektir. Onun için önemli olan bizim için önemli hale gelir. Onun için o kadar önemli olmayan şey bizim için de o kadar önemli olmaz. Tanrı'dan korkmak, günahtan nefret etmektir. Tanrı'dan korkmak, haksızlıktan nefret etmektir. Tanrı'dan korkmak, her anlamda kötülükten uzaklaşmaktır. Düşüncede, sözde ve eylemde. Aldatıcı konuşmaktan kaçınmaktır. Kişinin yüreğine ve düşüncelerine uygun düşmeyen bir şey söylememek veya böyle bir görünüme bürünmemektir. Dışa dönük davranışlarımızı içsel düşüncelerimiz, güdülerimiz ve inançlarımızla uyumlu tutar. Tanrı'dan korkmak, Tanrı'nın ve insanların önünde gerçek bir alçak gönüllülükle yaşamaktır. Tanrı'dan korkmak, ona hak ettiği övgüyü, hayranlığı, şükrü ve tapınmayı vermektir. Tanrı'dan korkmak, ona ait olan her şeyi ona vermektir. Tanrı'dan korkmak, onun önünde hayret ve huşu içinde titremektir.
Onun sözüne ve varlığına tüm dikkatimizi vermektir. Tanrı'dan korkmak, ona itaat etmektir. Bu sadece bir arzu değil, bedeli ne olursa olsun onun isteğini yerine getirmeye kararlı, içsel bir güçtür. Hevesle, istekle ve derhal itaat ederiz. Bir yarar görmesek veya mantıklı gelmese bile ve itaati sonuna kadar getiririz. Tanrı'dan korkmak, her türlü şikayetten, söylenmekten veya homurdanmaktan kaçınmaktır. Tanrı'dan korkmak, onun doğrudan ve devrettiği yetkisine saygı duymak, onurlandırmak ve boyun eğmektir. Aynı zamanda onun atadığı otoriteye itaat etmektir ve bunun tek istisnası otoritenin bize günah işlememizi söylemesidir. Rab korkusu niyetlerimizi, düşüncelerimizi, sözlerimizi ve eylemlerimizi şekillendirir. Şimdi kutsal korkunun yararlarını kısmen listeleyelim. Tanrı korkusunda yaşayanlara verilen birçok kutsal kitap vaadinden bazıları şunlardır. Rab korkusu, Tanrı ile yakın bir ilişkinin başlangıç noktasıdır. Onun dostları oluruz ve sırlarını bize açıklar. Rab korkusu bilgeliğin, anlayışın ve bilginin başlangıcıdır. Öngörü ve net tanrısal yön verir. Rab korkusu, kurtuluşumuzda olgunlaşmak ve İsa'nın benzerliğine değişip dönüşmektir. Rab korkusu paktır. Yaşamımızda gerçek kutsallık üretir. Rab korkusunda kalmak, sonsuz mirası güvence altına almaktır. Rab korkusu güven, korkusuzluk ve güvenlik sağlar. İnsan korkusu da dahil olmak üzere diğer tüm korkuları siler. Rab korkusu bize kimlik verir. Bizi verimli kılar ve çoğalmamız için güçlendirir. Rab korkusu meleklerin yardımını, arzuların tatminini, kalıcı başarı, asalet, etkinlik, uzun ömür, üretken günleri, yaşama sevinci, mutluluk, verilen emekten zevk alma, bedenimiz için şifa ve çok daha fazlasını sağlar. Rab korkusu sonsuza dek sürer, asla tükenmez. Rab korkusu göksel babamızdan değerli bir armağandır.